Herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte reyhan şerbeti yapacağız. Reyhan şerbeti yapmak için gerekli olan malzemeler: bir demet reyhan, beş altı adet limon tozu, dört yemek kaşığı toz şeker ve yaklaşık beş su bardağı sıcak su kullanacağız. Hadi yapımına geçelim. Reyhan şerbetimizi tenceremizin içerisine alalım. dört yemek kaşığı toz şekerimizi üzerine dökelim. beş altı adet limon tozumuzu dökelim. Ve beş su bardağı suyumuzu, sıcak suyumuzu tenceremizin içerisine alalım. Toz şeker eriyene kadar karıştıralım. Evet, toz şekerimiz eridi. Şimdi kapağını kapatıp soğumaya bırakacağız. Soğuduktan sonra servis edebilirsiniz. Ee, bu, bu işlemde dikkat etmeniz gereken, kaynatmıyoruz. Sadece sıcak suyla bekletiyoruz. Evet, şimdi bakalım soğudu. Şöyle karıştıralım. Rengini gayet güzel sarmış arkadaşlar, görüyorsunuz. Şimdi bir süzgeç yardımıyla reyhan yapraklarımızı süzelim. Evet, reyhan şerbetimiz hazır. Şimdi servis edelim. Evet, bardaklarımızı hazırladım. Şimdi hazırladığımız reyhan şerbetini bardaklarımızın içerisine alalım. Yaz sıcaklarda ve Ramazan ayında çok iyi gider. Serinletici, fresh bir tadı olan reyhan şerbetini mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Evet, reyhan şerbetimiz içmeye hazır.
Evet, reyhan şerbetimiz hazır. Deneyen herkese şimdiden afiyet bal şeker olsun. Rengi, kıvamı ne kadar güzel oldu arkadaşlar. Üzerini dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben limon dilimleri ve nane yaprakları ile eşlik etmek istedim. Etrafı hoş bir reyhan kokusu sardı. Adeta çok güzel. Yaptığım reyhan şerbetini pamuk tarlasına karşı içiyorum. Beyazların güzelliği eşliğinde. Mis kokulu reyhan şerbetim. Hadi bana afiyet olsun. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Değerli düşüncelerinizi yorumlara bekliyorum. Yapmamı istediğiniz tarifler varsa yorum kısmına yazarsanız sevinirim. Instagram Naciye Mutfakta hesabımı da takip ederseniz orada yaptığım yemeklerden anında haber alabilirsiniz.